AK Parti Trabzon Vekili Bahar Ayvazoğlu, Arap turistlerden rahatsız olanlar vatan haini, karşılıksız kalmayacak, herkes ayağına denk alsın demiş. Ya arkadaşlar bunu anlamak mümkün değil. Videoyu bir izleyin. Arap turistlerle ilgili olarak ya da Araplarla ilgili olarak ya da mültecilerle genel olarak başlatılan kampanya ile ilgili nasıl sosyal medyada paylaşımlarla ilgili suç duyurusunda bulunulabileceği ve cezalar verilebileceğine yönelik olarak Bahar Ayvazoğlu'nun tweetine bakalım. Pardon, videosuna bakalım.
Yüz binlerce turistin tercihi oldu şehrimiz. Arap turistlerin bugüne kadar özellikle rağbet ettiği, favori şehir olarak nitelendirdiği Cenevre ile yarışıyor Trabzon. Her şeyin böyle seyrinde aktığı, planlandığı gibi gittiği, bölge insanımızın, esnafımızın yüzünün güldüğü, on binlerce insanımıza istihdam alanı açıldığı, bölgede ekonomik hayatın canlandığı bir atmosferde sosyal medya üzerinden püskürtülen Arap düşmanlığı, Arap turistlerimizi hedefe koyan açıklamalar manidar olduğu kadar şüphelidir de. Kim bu Körfez ülkeleri vatandaşlarını, Arap turistleri, misafirlerimizi hedefe koyan sosyal medya paylaşımlarının sahipleri? Kim bu provokatörler? Kim bu provokatörler? Açıkçası ben bunları bir avuç ırkçıdan ibaret diye de düşünmüyorum. Bana daha çok ulusal ekonomimizi darbeleme maksatlı operasyonel bir girişimin failleri gibi geliyor bu şahıslar. Bana daha çok turizm pazarından daha fazla pay alabilmek için yarıştığımız rakip ülkelerin turizm ajanları gibi geliyor bunlar. Fakat buradan ilan ediyorum, yılların emeğiyle ortaya çıkmış bu tabloyu bir avuç kötü ve art niyetli ırkçıya, vatan hainine yedirmeyiz. Hukuki yollara başvurmak dahil her türlü yakalarına yapışırız. Hadlerini bilsinler. O rahatsız olanların, o Arap turistlerimizi, misafirlerimizi hedefe koyanların bu bölgeye, bu şehre bir faydaları var mı Allah aşkına? Ya şuraya bakın, şu meydanın güzelliğine bakın, şu canlılığa bakın. Turizmde etnisite, kavmiyetçilik mi olur? Turizm milli, turistin milliyeti mi olur? Efendim Arapça tabelalar varmış da iş yerlerinin üzerinde e nasıl anlaşacak esnafımız başka bu insanlarla? Nasıl satacak malını? Bodrum'da, Antalya'da ağırlıklı müşteri kitlesi Alman ve İngiliz turistler için asılı Almanca, ne bileyim yahut İngilizce tabelalardan da rahatsız oluyor musunuz beyler? Bu turizmimiz üzerinden ulusal girişimleri karşılıksız kalmayacak. Bunu bilesiniz. Bu sadece şehrimiz Trabzon'a değil, ülkemize kötülüktür, ihanettir. Buna sessiz kalmayız. Herkes bilsin ve herkes
Arkadaşlar, sevgili Gerçek T V izleyicileri, yani Trabzon'la ilgili, Rize ile ilgili bu özellikle Arapların, turistlerin ya da yerleşen Araplarla ilgili o tabelalarla ilgili olarak rahatsızlığını ifade edenlerle ilgili olarak <laughs> yabancı ülkelerin turizm ajanı nitelemesini ben ilk defa duydum. Yani düşünün, işte diyelim ki Araplar nerelere gidiyorlar? Oradaki ülkeler Türkiye, Trabzon'a, başka yerlerine Araplar gelmesin diye sosyal medyada turizm ajanları kiraladılar ya da kendileri girdiler. Araplarla, Arap turistlerle ilgili bir kampanya başlatıyorlar. Araplar Türkiye'ye gelmesin, karşıtlık büyüsün diye. Ya bu da var ya, yemin ediyorum, yani Bahar Hanım'ın, Bahar Ayvazoğlu'nun e, aklına, yani ne diyeyim yani, nasıl diyeyim, nasıl diyeyim, müthiş bir şey, müthiş bir buluş. Turizm ajanı. Yani düşünün, ırkçı değil arkadaşlar, bir avuç ırkçı olarak görmüyor. Ulusal ekonomimize yönelik olarak saldırı yapan bir avuç turizm ajanı. Vay anam babam ya. Bir bu eksikti. Şimdi tabii bu iki bin on sekiz seçimlerinde üçüncü sıradan milletvekili seçilmiş Bahar Ayvazoğlu ve Ortahisar ilçesinde AK Parti ilçe başkanlığı yapmış. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu. Ama ilginç bir not var kendisiyle ilgili. AK Parti Trabzon İl Kadın Kolları Başkanı iken kendisi, kocası Ali Ayvazoğlu Hülle ile Trabzon İl Kültür ve Turizm Müdürü yapılmış. İddialar var. Yani eşlerini, kocalarını, gelinlerini, kızlarını, yeğenlerini, kuzenlerini devletin tepe noktalarına yerleştirmek konusunda müthiş maharetli AK Parti. Yani en küçük ilçeden en büyük kentlere kadar ve Türkiye'nin tüm yönetim mekanizmasına kadar bir aile, bir oligarşi imparatorluğu kurulmuş durumda. Yani İl Kadın Kolları Başkanı'nın kocanın bilmem nerenin müdürü. İşte kocası milletvekili ya da il yöneticisi, ilçe yöneticisi, il başkanı, ilçe başkanı, eşi bilmem nerede. Ya geçtiğimiz günlerde bir yere gittik, hatırlayamıyorum. Gülşah Hanım satırsa e, sevineceğim. E, bir yere gittik, bir şey soracağız. Koltukta biri oturuyor ama ne kımıldamak, ne yerinden kalkmak. Muhafazakar bir şey e, görüntüsü var. Yanıt verirken aman Allah'ım, yani zorla, ha pardon, kaymakamlık özel kalem müdürü. Kaymakamlık özel kalem müdürü. Gülşah'a dedim ki kesinlikle bu kadın bu bölgeden bir ilçe yöneticisinin ya da il yöneticisinin ya da bir AK Partili ili gelen birinin eşi değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum. Özel yerleştirilmiş. Aa, geyik. Ağzından yanıt çıkıncaya kadar aman Allah'ım. Yani bunun arkasında bir AK Partili olmadan o tavrı sergileyemez. Vallahi de sergileyemez, billahi de sergileyemez.